Arkadaşlar merhaba, ben Lovers Tarot olarak tekrardan karşınızdayım. Ee, bugün sizlere aklımdaki kişinin en derin bilinçaltını okumak istiyorum. Güncel enerjilerinde eril veya dişilin e, ne enerjilerde olacağını söylemek istiyorum. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Bazılarınıza teşekkür etmem gerekiyor. Gerçekten çok çok güzel mesajlarınız var. Beni çok böyle sanki hani yıllardır tanışıyormuşuz gibi, bir aileymişiz gibi hemen benimsediniz. Ee, ondan sonra işte çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Ne bileyim, geri dönüşleriniz çok güzel oluyor. Beni çok çok mutlu ediyorsunuz. Ee, tekrardan söyleyeyim. Eğer bana e, ulaşmak istiyorsanız işte e, Instagram adresim Lovers Tarot, sonunda iki tane T var. Ee, onun dışında WhatsApp hattım vesaire orada yazıyor. Ama yine de böyle Instagram'da işte ne bileyim ya da buradaki videolarımın altında yazdığınız yazıları görünce o kadar mutlu oluyorum ki gerçekten alma verme dengesini çok güzel sağlayan insanlar var. Onlara buradan kocaman sevgiler yolluyorum. E, bu tarafı dişil seçtim, bu tarafı eril seçtim. Ona göre kartlarını da karıştırdım. Videoya başlamadan önce de bayağı karıştırdım. Buraya iki tane geldi. Onu da alacağım. Ee, bu, bu tarafı da işte eril seçeceğim. Bakalım bu sefer eril bize ne anlatıyor, dişil bize ne anlatıyor? Anlık enerjimizde neler var? Ee, Burada videolarımı hani beğenmediğiniz, ne bileyim yorum yapmadınız, nasıl olacak falan, ne bileyim ben bundan şifalanmayacak mıyım? Böyle bir şey tabii ki yok. Hani bana bunu ben yorum yapamadım, şöyle böyle işte ben olmayacak falan, öyle bir şey olamaz tabii ki. Herkese kapımız açık, herkese şey. Sadece yorum yaptığınız zaman sanki böyle alma verme dengesinin sağlandığını, ne bileyim işte aramızda bir bağ oluştuğunu hissediyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Onu dile getiriyorum ben. Yoksa tabii ki herkes e, inşallah şifalanır ve istediği duruma ulaşır. Ama tabii ki kötü kalplileri kayırıyorum. Kötü düşünen insanlar e, bizim sayfamızda olmasın. Biz burada gerçekten bir aile oluşturduk ve birbirimize böyle e, bağ çalıştırdığımızı düşünüyorum. Hatta bu e, cumartesi günüm video atamadım. Çünkü işte hafta sonu çok fazla e, bakımım oluyor. Video atmıyorum. E, bana hasta mısınız, neredesiniz yazmışsınız. Yani gerçekten birbirimizi bu kadar düşündüğümüz için çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum. E, sizlerin de beni böyle hani benim sizleri hakkında düşündüğüm kadar düşündüğünüzde bilmek beni çok mutlu ediyor. E, kartlarımı seçiyorum. Karıştırdım. E, şunları da seçeyim. Sonra okuyacağım. Sizlere en derin bilinçaltı hakkında bilgi vermeye çalışacağım.
Bugün asam yok. Ellerimle anlatmak istiyorum. Her zaman aynı ta- tarzda bakmak istemiyorum. Değişiklikler yapmak istiyorum. Şunları da seçiyorum. Bu arada kolektif açılım olduğunu söylememe gerek yok. Artık biliyorsunuz e, bireysel değil. Yani bunun hepsi size uymak zorunda değil. Siz kendinize uyanı alın. E, zamansız zaman. Ben önümüzdeki hafta diyorum ama siz bunu ne zaman izlerseniz o zamanın önümüzdeki haftası. O yüzden zamansız zaman yapıyorum. Çünkü ne zaman isteyen o zaman şifalansın. Allah, bugün kartlar ne kadar ikişer ikişer geliyor. Demek ki gerçekten konuşmak isteyen bir dişil bir de erilimiz var. Çok az kaldı. Şunları da seçtim. Sonra enerji kartlarımızı, tavsiyelerimizi alıp okumaya başlayacağız. Şimdi enerji kartlarında ilk başta İlk başta erili okumamı istiyorsunuz muhtemelen. O zaman şöyle erili bu taraf, e, dişili bu taraf yapalım. Çünkü herkes ilk başta e, aklındaki kişi genelde çoğunlukla eril olduğu için eril dinlemek istiyor. Şimdi erilin enerjisine bakıyorum. Kırık kalp. Ondan sonracığımıza birinci çakra, düşünen kadın. Erilin enerjisinde sizin hala onu düşündüğünüzü, bağınızın tam anlamıyla kopmadığını ve bunlara nazaran yine de kalbinin kırık olduğunu görüyorum. Her zaman videolarımda söylüyorum. Bir insan dışarıya nasıl yansıttıysa aynı olmak zorunda değil. Burada erilin kalbinde bazı konular kalbini kırmış, bazı konulara küsmüş, e, yaptığı şeylerden iyi sonuç alamamış, böyle saplantılı, kötü bir ruh haline bürünmüş. Bakın burada kırık kalbiyle benim kalbim şu anda çok kırık. Ben e, konuşmak istiyorum, gelmek istiyorum. Çok fazla ben de seni düşünüyorum. Ee, belki bazı hastalıklarım var, belki grip oldum vesaire. Ben de seni düşünüyorum ama benim kalbim şu anda ciddi anlamda çok kırık. Çünkü ben bir şey yaptım. E, ne yaptığına bakacağız şimdi. Güncel enerjide bir şeyler yapmışlar mı diye. E, bir kırık kalp enerjisi çalıştırıyor. Bir gerginlik var şu anda ve Ee, bir böyle söylemek isteyip söyleyemediği şeyler kafasında sürekli dönüyor. Ama bunlara nazaran da diyor ki benim aklımdaki dişilim beni düşünüyor. Ben de onu düşünüyorum, o da beni düşünüyor. Bakın düşünen kadın olarak geliyorsunuz siz. Siz onu aklınızda bazen ne kadar kızdıysanız da küstüyseniz de aklınızdan tam anlamıyla çıkaramamışsınız. Ve sizin onu tam anlamıyla çıkaramayışınız onun da aklında bir şeyleri hissettiriyor. Yani o e, saplantılı ruh halinden sadece sizin onu düşündüğünüzü bilerek bile çıkabilir ama e, bunlardan hemen çıkamıyor maalesef. Şimdi dişilin enerjisine bakacağım. Dişil bize ne diyor bunlara karşı? Sihirbaz ve ayna, romantizm kapısı, kararsızlık. Evet, dişillerde bu aralar hakim olan bir ikilem, bir kararsızlık söz konusu. Erili kabul etmek veya kabul etmemek adı altında olabilir. Ee, aslında her şey güç sizin içinizde. Yani sihirbaz ve ayna gücün senin içerisinde olduğunu biliyorsun. Sen bu gücü e, kararsızlığınla bu güçle yenebilirsin. Yani kararsızlığını bu güçle yenebilirsin. Bir takım kararlar veremiyorsunuz. E, erilinizi beklemek veya beklememek. Ne bileyim işte o enerjiden çıkıp veya çıkmamak. Yani romantik mi olmak yoksa yoluna mı bakmak? Ne bileyim işte o kapıdan geçmek mi yoksa o kapıya bir daha girmemek mi? Bu konuda bir takım kararsızlıklarınız var. Şimdi enerji kartlarımı kenara koyuyorum. Tekrardan bu enerji kartlarına dönebilecek şekilde koymak istiyorum. Şöyle kenarına koydum. Şimdi eril ve dişili anlatmaya başlıyorum. İlk başta eril yakın geçmişte kalbinde ne barındırmış diye e, şey yaptığımda alıcı konumundan yine çıkmamış. Evet, bir alıcılık hala devam ediyor. Yani yine sizden verici olmanızı e, bekleyen, yakın geçmişte böyle e, bana biraz daha adım atsın, o mesaj atsın, ne bileyim işte aramızda bulunan bu durumu çözsün. Yani verici olmak e, kafasının hala bir yerlerinden geçmiyor. Bir önceki bakımımızda da alıcılık vericilik konuşmuştuk. Hala alıcılık durumunda yakın geçmişte kalben e, bunu düşünmüş. Evet, bir karar verme aşamasına girmiş, karar vermeye çalışmış ama kurak bir ortamda. Yani o da sizler kadar kararsız. Bazı durumların içerisinden çıkamıyor. Bir balçağa saplanmış ve bu bataklıktan çıkamıyor gibi. Üçlü durumlar içerisinde kalmış olabilir. Ailesi veya ne bileyim hayatında biri varsa bunu alıp gelmek, yani bu durumlardan sıyrılıp gelmek istemiş mi? Üçlü bir vadede yakın geçmişte evet gelmek istemiş. Şunu şöyle kenara çekeyim. Hı.
Ama hani düzen bozmak konusunda da e, sizin sizi ararsa belki size tekrardan dönerse düzeni bozulur mu? Ne bileyim işte e, sıcak yuvasından ayrılmak istememiş, e, oturan yatan konumundan ayrılmak istemiş, istememiş. Hatta belki başkasıyla evli ise bu e, aklınızdaki kişi eril başkasıyla evli ise o yuvayı dağıtmak istememiş olabilir. Yani asıl buradaki hani e, üçüncü kişiyi ben tabii ki onun hayatındaki insan olarak alıyorum ama onun hayatında bir evlilik söz konusuysa evini dağıtmak, düzensizlik, böyle bir şeye cesaret edememiş olabilir. Ve bunu yakın geçmişte size kalbini açarak söylemek istemiş. Yani ben kalbimi açayım da şu durumu artık anlatayım. Ben artık düzenimi bozmak istemiyorum. Seni de seviyorum, seni de seviyorum kafasına e, girmesin artık. Bu durumdan çıkmak, bir görüşmek, birlikte işte konuşup e, aşka gelmek, aşka açmak, kalbi aşka açmak istemiş. E, bunlar yakın geçmişte oluyor. Bu durumu size anlatmak istemiş olabilir. Yani hatalarını da konuşmak istemiş olabilir. E, şu anda kalbinde ne var diye sorduğumda kartlar birbirine girmesin. Hı. Şu anda kalbinde sizinle konuşma isteği var mı? Evet var. Kartları sizin önünüzde seçiyorum. Yani bunları önceden hazırlamıyorum. Evet, kalbinde sizinle bir konuşmak, sizi aramak, mesaj atmak isteği var. Ama bunu hemen yapmak istemiyor. Yani biraz daha bazı şeyleri bilmek, biraz daha bazı şeyleri yoluna koymak istiyor. Diyeceksiniz ki hep yoluna koymak istiyor. Bakın zaten burada e, kafasını önüne eğmiş bir şeyleri düşünen adam var. Siz onu düşünen kadın olarak geldiniz ama o da sizi düşünüyor. O da sizi düşünen adam olarak çıkıyor ve şu anda bir kısmet içerisine girmiş olabilir. Yani e, farklı bir sürü e, kadın olarak da nitelendirebilirsiniz. Bunu bolluk bereket içerisinde olmakla da nitelendirebilirsiniz. Kısmetli olduğu bir dönemde olabilir yakın geçmişte, şey şu anda kalbinde ama olasılıkları da değerlendiriyor. Yani bunu iki farklı senaryo olarak söylersek farklı olasılıklara da e, bakıyor. Sizinle konuşmak, iletişime geçmek adı altında. Ama şöyle de nitelendirebiliriz. Yani e, nasıl diyeyim, farklı seçenekleri de deniyor olabilir. Tek bir insanda bağlı kalmak istemiyor olabilir. Farklı e, dişilleri de değerlendiriyor olabilir. Olası gelecekte siz e, erille nasıl olursunuz diye sorduğumda kalben duygu cimriliği devam edecek. Kalpten verilen duygu cimriliği devam edecek. Sizin hayatınızdan çaldığı şey, şeyleri hemen size vermek istemeyecek. Ama bir kutlama içerisine gireceğinizi, sadece bu zamanın olası gelecekte de biraz daha zamana bırakılması e, gerektiğini düşünebilir. Bir, birli bir vade olabilir. Bir vakit içerisinde zamana bırakmak, zamanın sizi iyileştireceğini ama bu zamanı da çok uzatmak istemeyecek. Çünkü birli bir vadeye kadar E, kafasında biraz daha bulutlar olabilir, kafasında düşünceler karman çorman olabilir, ne yapacağını bilemeyebilir ama bir kutlama içerisine yakın, e, olası gelecekte gireceğini görüyorum. Peki zihnen derin bilinç altında ne var diye sorduğumda yakın geçmişte. Evet, siz onunla, e, onun gözünde ayakları yere basan, güçlü, e, ne bileyim nerede nasıl davranacağını bilen bir kadın olarak çıkıyorsunuz. Ama bu insan saplantılı, ama bu insan takıntılı. Siz ne kadar onun gözünde güçlü de olsanız size yansıtılan sen nasıl davranacağını bilmiyorsun, sen nerede nasıl giyineceğini bilmiyorsun, sen nerede nasıl yapacağını bilmiyorsun, beni rezil ettin falan böyle yansıtıyor olabilir. Siz onun gözünde aslında bu kadar şık bir kadın iken size yansıtılan hiçbir şey. Sizden çalınan var hatta. Yani bu bazı şeyler aşağılık kompleksinden de oluyor olabilir. Siz ondan üstünseniz e, bunu sizi bastırmak için küfrediyor olabilir. Size bastırmak için siz haklıyken sinirleniyor olabilir. Ne bileyim, sizi bastırmak için başka insanlarla kıyaslıyor olabilir. Sizden bir takım şeyleri göstermiyor. Elinin altında tutmaya çalışıyormuş gibi geldi yakın geçmişte. Bunun sebebi derin bilinç altında gerçekten bazı şeyleri baskılamak olduğunu görüyorum. Sizi baskılamak ve belki psikolojik şiddet. Yani bu bedenen şiddet değil ama psikolojik bir şiddet olabilir. Nedir? Ee, şu kadın senden daha iyi. Benim eski sevgilim daha iyi. Ben şununla daha mutluyum. Böyle bir psikolojik şiddet uyguluyor olabilir. Strateji e, yapıyor olabilir. Çünkü sizler çok e, böyle çok güzelsin, çok tatlısın, çok şöylesin, böylesin derinde şımaracağınızı e, düşünüyor olabilir. Bu yüzden sizden bazı şeyleri çalıyor olabilir. Yani e, size gelip de istemiyorum, hayatında başkası var. Bunu demesinin sebebi risk almak. Yani sizi belki ona tekrardan bağımlı hale getirmek. Sizler bu enerjiden çıktığınız andan itibaren araya başkalarını sokup da sizi kıskançlık enerjisine sokmaya çalıştığını e, düşünüyorum. Ama yine de bunlara nazaran sizin de bazılarınız iletişime geçmiş olabilir, bir kutlama enerjisi var e, bilinç altında. Yani aslında size çok mutlu olabiliyorken yine de farklı yollara, farklı olasılıkları değerlendirip bazı şeyleri baga sokuyor olabilir. E, derin bilinç altında şu anda ne var diye sorduğumda zihni karman çorman, zihni e, bir gerçekten bir bataklığın içerisinde herkes konuşuyor, herkes bir şey söylüyor, arkadaşları bir şey söylüyor. Ne bileyim işte e, size karşı duygularıyla aklı çatışıyor olabilir. Zihnen, e, zihinde direkt zihin kartı geliyor. Yani zihnin içinde zihin, bir karmaşıklık söz konusu. E, zihnen bazen diyor ki ben üzgünüm, ben onu özlüyorum, ben onun hakkında geleceğe dair gelecek kaygılarım var. E, gerek param tam anlamıyla yok, gerek bilmem neyim tam anlamıyla yok. Bir üzgünlük var.
Bir özleme var. Size karşı zihinde özleme olmasına rağmen e, bakın oturan pozisyonda. Çok fazla özlese de oturan pozisyonda. Bir şansınız olduğunu, size yine bir güneş doğması gerektiğini, aranızdaki enerjinin ısıtılıp tekrardan yükselebileceğini biliyor mu? Zihnen biliyor. Ve bunu yine sizden bekliyor. Çünkü ne dedim? Alıcı konumunda. Alıcı konumundan verici konumuna geçmesine birli bir vade görüyorum. Ee, olası gelecekte zihninde, derin bilinçaltında ne olur diye sorduğumda bir seyahat söz konusu olabilir. Bu sürekli çıkıyor. Yani bir yere gidip böyle hani nasıl diyeyim kafasını dinledikten sonra olabilir. Bu insan başarıya odaklanma enerjisi hiç değişmiyor. Yani bakın güce düşkün ateş grubu burçları olabilir. Aslan burcu olabilir. Ne bileyim burada başka e, toprak burcu, bu, burcu, <laughs> burcu gruplarımız da var. Bir başarıya odaklılık var. Bu başarıya böyle aslanın üzerine binip de ne belki işiyle alakalı seyahatler de yapıyor olabilir. Bazı konularda tavus kuşu gibi doğup bir gündeme gelmek isteyecek ve çok hisli de bir insan. Yani hani içten içe bir hissetme durumu var. Sizi hissediyor. Siz de onu hissediyorsunuz ama bazı şeyleri o da hani mesela biz deriz ki biz rüyalarımızda görüyoruz. Yarın oluyor. O da sizi rüyasında görüyor olabilir. Size böyle bir mesaj atmış bile olabilir. Ben seni rüyamda gördüm. Hatta atacak olabilir. Olası gelecekte çıkıyor çünkü. Peki size karşı yakın geçmişte ne barındırmış diye sorduğumda bir görme isteği oluşmuş. Dedim ya sizi e, özledi diye. Sizinle bir, bir buluşma hissi, hissi oluşmuş. Plan yapmak, görüşmek, e, yeni bir buluşma yaratmak. Böyle bir his olmasına rağmen neden e, bunlar yaşanmadı? Ya da ne bileyim teklif vardı, buluşamadınız. Ya da aranızda bir yaşça e, bir fark olduğu, ol, oluyor da olabilir. E, çünkü bir karşıtlık var, bir mezhep ayrılığı, bir din ayrılığı, bir, e, bir farklılık var yani aranızda. Zihnen bir karmaşa var. Sizinle bir görüşmek isteği varmış ama ne yapmış? İşine gücüne odaklanmış. Kendi yamalarını dikmiş. Kendi işte ben işimdeyim, gücümdeyim, ben aramıyorum. Aramamamın sebebi işte kendi kendime yönelik olmak. Bunlar. Bunlara birazcık buluşma isteği olup da gelmemiş ve böyle bir çiçeklenme hissi. Belki size böyle bu durumu açıklamak, ne bileyim işte hadi gel görüşelim, e, ufak bir hediye vereyim ya da bunları ne kadar istese de Ee, kafası bir an gidip geliyor. Yani bu dengeye oturamamak biraz daha maalesef devam etmiş yakın geçmişte. Ve bir yanı yani farklı e, şeylere girmiş. Bu bataklığa saplandı dedim ya. Bir böyle yanılsamalara, bir emin olamamak, bir böyle depresyona, yani e, değişip de değişemedikçe, dönüşemedikçe e, bir baga girmiş olduğunu düşünüyorum. Bak Aziz çıktı, Azize çıktı. Siz gerçekten birbirinizi hissediyor olabilirsiniz. E, ve Bu hislerinizle sanki birbirinize duygularınızı açacaksınız. Ben değiştim, ben dönüştüm diye mesaj alanlarınız olmuş olabilir. Değişmeleri ne kadar doğru bilmiyorum. Hatta bu mesajı şu an bile alabilirsiniz. Yarın bile alabilirsiniz. Çok yakın zamanda bir değişme e, yaşanacak ve bunu size söyleyecek. Ben değiştim. Eskisi gibi yapmayacağım. Seni üzmeyeceğim. Bak ben çok üzüldüm. Araya birini soktum ama mutlu olamadım. Ben de bir üzüntü yaşıyorum. E sana, sana bunları söyleyebilir. Olası gelecekte evet bir kutlamanız var. Bazı karmaların bitişi var. Bakın mezar çıkıyor. Bazı karma, karmalar bitecek. Ee, bir seyahat sonu, seyahatin altında seyahat geliyor. Bir seyahat konusu gerçekten olabilir. Bir kutlama enerjisine sizle beraber girebilir. İnşallah da öyle olur. Eriller bugün en azından çok daha fazla pozitif çıktılar. Ama işte yine de bu kendi kırık kalplerini düzeltme aşamasında bekleme enerjilerindeler. Ee, diyeceksiniz ki onlar bize yaptı. Ee, neden hani onlar kırık kalp enerjisini düzeltmesi? Zaten bu durumu düzeltmesi gereken bu olduğundan dolayı böyle yapıyor. Bu durumu düzeltmesi gereken siz değilsiniz yani. Bu yüzden böyle yapıyor. Peki dişiller e, erillere ne cevap veriyor? Şimdi bakıyorum. Yakın geçmişte bu köpekçiye bayılıyorum. Siz de bayılıyorsunuz biliyorum. Dişiller hala sadık olmuş. Gerçekten hala aşkına sadık olmuş. Demiş ki o araya başkasını da soksa ben dişillik gururumu ezdirmeyeceğim. Ben onun yapacağını yapmayacağım diye düşünen binlerce dişillerimiz var. Ama bazıları tabii ki onlar da olasılıkları değerlendiren, başkalarına şans verdiler. Ama yine akıllarındakine sadık kalmak konusunda gidip başkasına aşık olamadılar. Ben öyle düşünüyorum. Bir aşkın üzerine bir sadıklık var dişillerde, yakın geçmişte kalpte. Yani kalbin kalbindeki erilinin yerine başkasını koyamamış. Ne kadar kızarsa kızsın, bir daha dönmeyecek derse desin, onun hayatında başkası var, beni sevmiyor ki derse desin, yine de kalbindeki erillerine karşı e, sessiz olmuşlar, sessizlik enerjisi çalıştırmışlar. Dişillerde de çok güçlü kad- e, dişillerimiz var. Sessizlik enerjisi çalıştırmaları onların başkalarına baktığı, onların başkalarıyla birlikte olduğu anlamına gelmesin. Çünkü öyle değil. E, onlar hala kalplerinde erillerine sadık çıkıyor. Peki şu anda dişillerimiz nasıl kalbinde diye sorduğumda bir karşılaştırma enerjisine girmiş olabilirler. Arkadaşlarının sevgililerini karşılaştırıyor olabilirler. Ne bileyim işte e, şu eril böyle, bu buna nasıl davranıyor, bir de benim erilime bak diye bir karşılaştırma yapmış olabilirler kalbinde. E, ve bu durumdan kurtulup böyle hani o nehrin suyundan bir içip de gerçekten bu durumdan kurtulmak istemişler. Bazılarınız mesaj almış, bakın kalpte bir mesaj var. Hatta bazılarınız dayanamayıp mesaj da attılar. Bu da e, söz konusu ama öyle bir önyargı oluşturdular ki dişillerde artık ilişkiden korkuyorlar. Bakın böyle depar adımlarla kaçmak istiyorlar. E, ilişkiyi yani böyle yakalamak değil de onların onları, yani erillerin dişilleri yakalaması gerektiğini düşünüyorlar. Ee, Olası gelecekte kalpte ne olur diye sorduğumda bazı dişillerimiz e, bu sayfayı kapatmak isteyecek. Bakın bitsin gitsin enerjisinde. Kapansın istemiyorum. Çünkü neden? Neden kapanmasını isteyeceksiniz? Bakın olası gelecekte sizin aklınızı karıştıran bazı dişillerin varlığı olabilir. Yani aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden onun hayatındaki e, kadın muhabbeti bitmiyor ki ben artık bitsin gitsin istiyorum moduna girebilirsiniz. Ve e, onun ergenlik yaptığını, yani dişillerin de kalbinde artık çocuk ya o. Çocuk gibi sürekli bunları yapıyor. Ben uğraşamayacağım E, moduna girebilirsiniz. Aslında ne kadar sadık olduğunuz, ne kadar öpücükler yağdırmak isteseniz de bu erili bitirmek isteyenleriniz olacak. E, zihnen derin bilinçaltında ne var diye sorduğumda yakın geçmişte e, zihnen geçmişte yaşamayı bırakamamışsınız. Yani bu insanı unutamamışsınız gibime geliyor. Bu erili unutamamışsınız. Bu eril için hala unutamamışsınız derken ne kadar böyle bitti benim için gitti ya deseniz de yine de bir yerlerde böyle zihninizde kalbinizi sızlatan durumlar söz konusu. Ve e, aslında bazı dişillerin de bolluk bereket içerisine girdiğini, maddi olarak bir finansal olarak önüne gittiğini, hatta bazılarının nafaka konusunda bolluk bereket yaşadığını düşünüyorum. E, çocukları olanların da işte çocuklarla gündeme geldiğini ama işte erillerin bazen çocuklarına sahip olmadığını da düşünüyorum. Bu sahipliği bekleyen dişillerimiz de var. Yani adam olmasını bekliyorsunuz. Sen bir adam ol e, ondan sonra. Çünkü e, hatta adam olsa bile kabul etmeyecekleriniz var. Çünkü size çok zor zamanlar yaşattı. E, dişillerde meditasyon yapanlar, dua edenler, Allah'a işte dua edip ne olur düzelsin, ne bileyim belki boşanmayalım, belki tamam boşandık ama bana yine de gelsin deseniz bile kendinizi güven açısından korumaya başlamışsınız. Kendinizi korumak zorundasınız. Bir takım gerçekten kendinizi korumaya çalıştığınızı görüyorum. Zihnen şu an dişiller nasıl diye sorduğumda bazılarınız farklı insanlarla flört ediyor olabilir. Farklı olasılıkları değerlendiriyor olabilir. Bazı dişillerimiz çok flörtöz. Bakın bazıları flörtöz olsa bile kalbindeki insana sadıklık konusunda hiç değişen bir şey yok ya. Yani aşık olmuyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Hoşlantıdan öteye gitmiyorsunuz. Zihnen de flörtöz olmayı, o bana yaptı ya ben de ona yapayım diyenleriniz olmuş. Ama bazılarınız da hayır ya ben bunu yapmayacağım. Ben onu seviyorum ve onu bekleyeceğim. Çok azınlıkta ama çok fazla değil. Köklü bir insana karşı bir adım atmak isteyen zihnen acaba yazsam mı, acaba tekrardan yazsam eski uyumumuzu yakalayabilir miyiz diye düşünmüşsünüz. Ama e, bu durumda bazılarınız adım atsa da bazılarınız atmamış. Çünkü neden?
Bakın olası gelecekte kızgınlık var. Kızıyorsunuz ya, kızıyorsunuz yani hani <clears throat> bu durumdan kurtulmadığı için, kendini hala değiştiremediği için, belki yıllarca, belki aylarca hala değiştiremediği için bir kızgınlık var dişillerde hala. Evet, güneş doğmasına bakın iki, ta- iki tarafta da güneş çıkıyor. Şu anda erillerde çıkan güneş olası gelecekte dişillerde çıkıyor. Yani eril inşallah bu güneşi doğduracak ki olası gelecekte de bu dişillere e, güneş doğacak ve bu sefer ne olacak? O güneşi doğdurmaya çalışacak ya, dişiller diyecek ki yo, ben ego çalıştıracağım. Sen bana bunları yaptın, ben ego çalıştıracağım. Bana benim istediğimden daha fazlasını verirsen ben artık seninle birlikte olacağım diyor ve bazı şeylerin çok da güzel farkındasınız. Her şeyi artık kafanızda oturtmaya çalışıyorsunuz. Onların yaptığını siz ödetmek yerine güçlü bir şekilde sessizliğini korumaya çalıştığınızı görüyorum. Peki siz erile karşı yakın geçmişte nasılsınız diye sorduğumda cesaret etmeye çalışmışsınız yazmak. Belki yazdınız diyorum. Hani çünkü bazılarınızda bir cesaret, bir yazma var. Ee, bazı konuda bazılarınıza cesaret edememiş. Neden? Çünkü adaletsizliğe uğramış. Tekrardan onu adaletsizliğe uğradığını, uğratacağını düşünmüş, düşünecek olabilir. Ve e, o çapa atamıyor. O sabit kalamıyor. O bende direkt kalamıyor. Ve bu yüzden benim kalbimi çok kırdı. Bana çok acı çektirdi. Benim bir mesajla yıkıldığım günler çok oldu. Aldığım işte haberlerle yıkıldığım günler çok oldu. Ben adalet istiyorum. Ben artık gerçekten e, eril bana bu adaleti vermek zorunda diye düşünüyorsunuz. Ve şu anda e, erile karşı kalbinizi kitlemişsiniz. Açmıyorsunuz bu kalbi, ikilemim var. İki e, eril arasında kalmış olabilirsiniz siz de. Bir ikileminiz var. Hani ne bileyim, sizi mutlu eden mi, sizi mutsuz eden mi, sevdiğiniz mi yoksa sizin gözünüzün içine bakan mı? Bunun arasında bir ikileminiz olabilir. E, bolluk bereket içerisine girdiğinizde görüyorum bir paylaşma içerisinde olduğunuzu. İşte ama ne kadar paylaşırsanız duyguyu, sevgiyi o kadar artar. Bunlar doğru ama yine de bu kızgınlığı erillere karşı önce kendi içinizde bir halletmeniz gerekiyor diye duruyor. Olası gelecekte erillere karşı ne olursunuz diye sorduğumda evet, bir görüşme isteği sizde de oluşacak bence. Muhtemelen görüşenleriniz çok fazla olacak. Bunların haberlerini de bekliyorum. Ama sizden çalınanları isteyeceksiniz. Bakın bir dilek var. Yani bu görüşme dileği. Görüşmek istiyorsunuz. Bunun dilek hakkınız. Evet, bunlar olacak. Ama asla bir baskı altında tekrardan kalmayacaksınız. Onun ailesi sizi istememiş mi? Kendi bilir. Ben bu baskı altında kalmayacağım. Ve benden çalınanları adaletimle geri alacağım diyorsunuz. Gerçekten bu açılıma çok bayıldım.
Çok sanki böyle sizin diliniz olmuş gibi geldi bana. Şimdi bir tavsiye kartı seçip videomu bitirmek istiyorum. Tavsiye ve e, erilden dişile mesaj olarak. Eril dişile ne söylemek ister? Gerçek sevgi. Bakın evet, yanlış da yapsa gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder diyor. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin edecek. Ediyor diyor ama biz edecek diyoruz inşallah olası gelecekte ve olumlamasını da, yani siz şunu söyleyin. Aşkım gerçek. Bunu söyleyin. Peki dişiller buna ne cevap verecek diye soruyorum. Dişiller diyor ki kişisel meleğimden, koruyucu meleğimden yardım alacağım. Ee, ve ben gerçek sevgi mi değil mi bunu araştıracağım. Zaten hissediyorum ama ben araştıracağım diyor. Ve bir tane daha dişillere tam anlamıyla ne cevap verir diye söyleyeceğim. Ee, dişiller diyor ki geçmişi geçmişte bıraktım. Enerjisi biten her şeyi geride bıraktım. Seni de geride bırakırım. Sen sanma ki bırakamam. Seni de geride bırakırım. Gerçek sevginse bana bunu kanıtla. Gerçek sevgiyse aramızda biri varsa bunu çıkar. Ya da ne bileyim geçmişte yaşattıklarını telafi et. Eğer etmezsen ben giderim. Ben beni mutlu edene giderim diyor. Gerçekten çok e, güzel bir açılım. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.